Sen burada ne yaptın sanıyorsun?
Selam sabah vermenin adabı da değişmiş ha Karslı. Halbuki bu akşam görüşelim diye sözleşmiştik. Bekledim bekledim, sen mekana teşrif etmeyince en iyisi mi ben gideyim dedim.
Buraya kadar zahmet ettiğine göre müjdeli haberler vereceksin zannımca.
Keşke. Ama mukadderat işte, her zaman her istediğimiz olmuyor. Misal Necdet. Dalyan'ı ortadan kaldırayım dedi. Dökülen kendi kanı oldu.
Demek ki boyundan büyük işlere kalkışmadan önce etraflıca düşünmek gerekirmiş.
Orası muhakkak. Ben üstüme düşeni yaptım. Dediğin gibi Dalyan Rıza'nın kulağına kar suyunu kaçırdım. Necdet seni indirecekmiş dedim. Aynen tahmin ettiğimiz gibi celallendi. Necdet'i vurmak için evinin önüne kadar da gitti.
Cenaze ne zaman cenaze? Gitmek son vazifemizi yerine getirmek icap eder. Ne de olsa severdim ben Necdet'i.
Hevesini kursağında bırakmak gibi olmasın ama Barut Hakk'ın rahmetine kavuşamadı.
Ne demek o?
Dalyan işi bitirmemiş, sadece yaralamış.
Nasıl olur bu?
Orası meçhul. Sen de yaşından ben diyeyim yaşadıklarından. Neticede seninki hastanede istirahatte. Dalyan Efendi de paşalar gibi teslim olmuş karakolda.
Ay ben böyle işin için.
Öfkelenmem boşa Karslı. Demek ki bu cihanda soluyacağı nefesi, yutacağı lokması bitmemiş Barut.
Sen şuna düpedüz beceremedik desene. Neyse. Onun vakti gelince icabına bakacağım. Mamafi ivedilikle halletmem gereken başka bir meselem var.